Evet beyler. Yeni bir video daha çektik. Ee, biraz beklettim ama. Şimdi Venom Team takımına geldim burada. Arkadaşlar vardı. Çağırdılar sağ olsun. Seyit kardeşimiz çağırdı. Biz de geldik. Bu hafta buradayız. Ligde de birinciyiz. Birinci olarak bitireceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bayağı kasacağız. Geçen hafta şu e, Galatasaray takımıyla kapıştık. Bunlar birinci oldu. Biz ikinci olduk. Neyse, çok önemli değil. Şimdi ödülleri göstereceğim size. Burada hmm, tek tek kutuları açtık. Ödülleri aldık. Onlar da ha, burada. En son kutudan bir efsane paket, bir de seksen altı elmas geldi. Biz neredeyiz? Bakalım Elmas Lig'de. Şuralardan da geldi. Hepsinden tek tek. Bu haftada birinci olursak bin elmas, üç yüz zümrüt gelecek. Ayrıyetten burada olmamızın avantajını şöyle açıklayabilirim. Şu mega paketi bir alayım. Bir megatımı hızlıca açalım. Bakın yüz on beş kart gördünüz mü? yüzde on beşte ekstradan kart gelmiş oldu. Üstte de yazıyor. Takım sezonu faydasından yüzde on beş kart elde ettin. Açalım. Şöyle de olsun. Hı. Şunlar da diğer takım kutusu ödülleri. Şunlar etkinlik. Heh. Bir yetenek paketi elli dokuz elmas bir önceki kutudan da. Şu efsane paketimizi açalım. Burada da bakalım kaç kart? üç kart fazla verdi. Yani Elmas Lig'in bu tür avantajları oluyor. üç kart, beş kart, on kart, bir kart. Daha fazla elmasınız oluyor, şeyiniz oluyor. Buradan da elli dokuz elmas. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir de şuraya bakalım. Kazı kazanda benim bayağı vardı. Size de tavsiyem Elmas Ligi'ne gidin. Arkadaşlarınız varsa konuşun. Beraberce gidin Elmas Ligi'nde takılın. Videomuzu burada artık sonlandırabiliriz.